İsmini vermemiş bir izleyicimiz bize ulaşmış. Daha çok sesinizi duyalım, siz bize ulaşın. Daha fazla kişiyle konuşmuş olalım, sizi de buluşturmuş olalım. Buyurun efendim, günaydın, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hocama bir sorum olacaktı Zahide Hanım.
Tabii ki buyurun. Dinliyor sizi hocamız.
Buyurun.
Hocam iyi cumalar, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar kardeşim.
Hocam ben 2015'te bir trafik kazası yaptım.
Evet.
Yaya önüme atladı, yaya vefat etti.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin. Geçmiş olsun.
Allah rahmet eylesin.
Benim bu ahirette öldü yaya, yayanın ben de ahiretteki durumunu soracaktım. Benim üzerimde hakkını.
Helalleştiniz mi karşı tarafla?
Karşı taraftan helalleşmedik hocam, kabul etmiyorlar görüşmeyi.
Neden?
Bilmiyorum, kendileri görüşmeyi kabul etmiyorlar.
Tazminat falan vermediniz mi?
Tanzimatı şeyden, arabanın sigortasından aldılar hocam.
Verdiniz.
Evet.
2 ay oruç tutacaksınız 60 gün.
Evet.
Oruç tuttunuz mu 2 ay?
Yok hocam, daha işte cezaevinde yattım 70 gün. Daha işte 2-3 ay oldu çıkalı.
Evet. 2 ayda oruç tutmanız gerekiyor. Köle azadı var, Kur'an'da var. 2 ay peş peşe ya da 2 ay oruç tutmanız lazım inşallah. Onu da yapın. Bir de helalleş. Dünyada bak şu anda fırsatınız var. Helalleşme imkanı varsa helalleşeceksiniz. Kaza halinde olsa suçlu bulundunuz büyük ihtimalle ki hapis yattığınız ve tazminat ödediğinize göre suçlusunuz.
Hı hı.
Helalleşmek lazım. Kasten olmaz ama insan kaza halinde elinden bir kaza çıkabilir. Allah korusun kazadan beladan.
Amin. Hepimizi Allah korusun.
Evet, burada helalleşirseniz, tazminatını öderseniz öbür tarafa cezası kalmaz. Cezasını burada çekerseniz.
Geçmiş olsun efendim. Ne diyelim, trafik bu hepimizin başına gelebilir. Allah korusun bütün trafikteki herkesleri. Eymen Bebek, dün tanıştık, daha önce gördük. Dün stüdyomuza geldi annesi babası. Tek böbreği var ve skolyoz hastası. Minik Eymen için canlı yayında bir umut ışığı doğdu. Profesör Doktor Ahmet Alanay telefonla ulaştı bize sağ olsun ve Eymen'in tedavisini üstlendi. O görüntüleri bir konuşalım. Önce izleyelim, sonra hocamızla konuşmak istiyoruz. Buyurun.
Tek böbrekli skolyoz hastası 5 yaşındaki minik Eymen sağlığına kavuşabilecek mi? Zahide Yetiş'in dünkü programı duygusal anlara sahne oldu.
Şimdi yaş ilerledikçe sıkıntılar artıyor ama ya henüz bebekseniz, yani 5 yaşındaysanız, 5 yaşında Eymen bebek bir böbreği yok, skolyoz hastası ve ciddi sıkıntılar yaşıyor. Sadece o değil tabii, anne baba da bu anlamda tedirgin. Bizden yardım istediler. Bir görüntülerimizi izleyelim, sonra hocamıza göstereceğim, danışacağım. <laughs> Buyurun.
Benim için ameliyat olmak istiyorum. Elimin açılmasını istiyorum.
3 gün sonra bize gelin. Okula gitmek istiyorum.
Eymen'de yüksek derece skolyoz vardı.
Acile müdahale yaptılar. Çünkü Eymen artık nefes alamıyordu. Alınca da zorlanıyordu. Müdahale yapıp platin koydular. Platinden sonra da Eymen'in her 6 ayda bir ameliyat olması gerekiyor söylendi. Ama Eymen tek böbrekli olduğu için de bir de her 6 ayda bir ameliyat olması çocuk için çok riskliydi. Çünkü yarasının kapanmayacağı söylendi bu sefer de.
Anne Bahar Kabucu'nun duyguları da babadan çok farklı değil. Çocuğum iyileşsin yeter ki diyor ve ekliyor.
Bir anneyim yani canım çok yanıyor. Tabii ki anneler beni çok çok iyi anlar. Eymen konuştuğu zaman, Eymen çok 5 yaşında, çok zeki, çok akıllı. Yani hastalığını da çok olgun karşılıyor. Bazen o beni teselli ediyor aslında. Anne diyor sen üzülme diyor, ben Allah'a dua edeceğim, Allah bana şifa verecek diyor. Belime şifa verecek. Sonra elini mesela çok merak ediyor. Elini işte rüyasında geçen sabah 6'da uyanmış, rüyasını anlatıyor. Anne rüya gördüm, elim açılmıştı. Yani bunları söylüyor bana. Yani onun iyileşmesini istiyorum. Hastaneye gitmekten yoruldum demesin de oyun oynamaktan yoruldum desin artık.
Bir annenin en özel dileği, oyun oynamaktan yorulsun evladım, hastaneye gitmekten değil. Yalnız burada bir şey var.
İnşallah.
Siz ne zaman fark ettiniz Eymen'in skolyoz hastası olduğunu?
Eymen'in skolyoz hastası olduğunu ben 7 aylıkken fark ettim. 5 aylıkken tek böbrekli olduğunu öğrendik hastanede. 7 aylıkken de ben kıyafetini değiştirirken baktım sol omuzu sağ omuzuna göre daha aşağıda. Bunu hemen götürdüm zaten doktora. Çünkü o arada bu hastalık çok yayındaydı, söyleniyordu sürekli,
Hızla ilerler.
Gündemdeydi.
gündemdeydi. Hemen götürdüm ve röntgen sonucu 20 derece skolyoz olduğu söylendi.
Türkiye'de bunu yapacak çok iyi isimler var.
Var var.
Umarım çıkacaktır.
Tanıyoruz da birkaç tanesini.
Evet biri.
Gerekirse biz onlara ulaşırız.
<laughs> Ya.
Ben ulaşmalarını bekliyorum ve istiyorum. İnşallah iyi haberler vereceğiz size.
Bu duygu yüklü anların ardından beklenen sürpriz telefon geldi ve ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Alanay aracılığıyla Eymen'e tedavi şansı doğdu. Canlı yayında umut doğdu.
Telefonu görünce ben de heyecanlandım. Profesör Doktor Ahmet Alabay. Ahmet Bey.
Ahmet Bey günaydın.
Günaydın, günaydın.
Sevgili profesörüm hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ahmet Bey, şimdi beni boşuna aramamışsınızdır siz. Ben Eymen'i duydunuz.
Evet, evet. Evet.
Peki size gönderebilir miyiz? Bakar mısınız? Hatta ameliyatını eğer uygunsa şartlar yapar mısınız?
Tabii. Tabii, Eymen'i zaten, yani şu anda programınızı seyredemiyorum. Ameliyathanedeyim çünkü ama bir telefonla haber verdiler. Eymen'i de ve hikayesini yaklaşık 2-3 gündür hem görsel hem yazılı medyadan artı sosyal medyadan izliyorum.
Aha.
Haberim var. Ve Eymen'e yardımcı olmak istiyorum. Yani uzun bir süreç sürecek bir tedavi şeyi var. Ama sonuna kadar götürmeye ben hazırım. İnşallah Eymen'e faydam olacak diye düşünüyorum.
Canım benim, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yüzün hep gülsün bir tanem.
Çok teşekkür ederim.
Sen doktorumuza teşekkür et. Yani biz gerçekten vesileyiz.
Evet.
Ama doktorumuz bu konunun uzmanlarından biri. Gerçekten çok iyi bir doktor.
Ben sizleri ve Show TV'yi gerçekten çocuk skolyozu gibi tedavisi son derece zor ama önemli bir konuda dikkat çektiğiniz için, farkındalığı arttırdığınız için kutluyorum.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Yürekten teşekkürlerimizi kabul edin lütfen.
Çok
Biz
Sağ olun.
teşekkür ederim.
Eymen'in yanında olacağız. İnşallah ne bileyim ameliyata beraber uğurlayacağız.
Hüzünler bir anda mutluluğa dönüşürken yayın sonrası minik Eymen ve ailesi sağlığa giden bu yolda ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Alanay'la ilk tedavilerine başladı. Sevgili izleyenler, stüdyomuzdan çıktık. Mahmut Bahar çiftinin çocukları Eymen'le beraber Eymen'in sağlık sorunlarını aşmak için özel bir hastaneye geldik. Profesör Doktor Ahmet Alanay hocamız içeride bizi bekliyor. Tedaviyle ilgili ne gerekiyorsa her şeyi yapacağını söylemişti. Mahmut Bey, Eymen artık inşallah sağlığına kavuşacak. İlk adımı bugün atıyoruz.
İnşallah. Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Eymen adına, Eymen de herkes gibi artık parklarda oynayacak.
Çok mutluyum. Tabii ki oğlum inşallah tedavisine olacak. Her 6 ayda bir ameliyat değil de artık 4 yılda bir gerekirse o da ameliyatını olacak. Bu benim için yani belki de herkes için çünkü Eymen'i artık herkes tanıdı. Herkes çok sevdi. Herkes için çok iyi bir haber. Çok yani nasıl diyeyim? Çok mutluyuz, çok.
Mutlusunuz.
Şu anda bizim yapacağımız işlem aslında skolyozu tamamen yok edemiyoruz ama skolyozu yönlendiriyoruz, kontrol ediyoruz. Yani büyümeyi yönlendirerek skolyozu kontrol ediyoruz ve bu sırada çocuğun büyümesini sağlıyoruz. Ve bu büyümeyi ergenlik çağına kadar götürebilirsek o zaman gerçek ameliyat olan skolyoz ameliyatını uyguluyoruz.
Allah'ım hep iyi haberlerini göstersin. Dün Eymen'in annesi babası stüdyodaydı. Program bitti. Hemen Doktor Ahmet Bey'in muayenehanesine gönderdik. Baktı, sağ olsun ilgilendi. Gerçekten bu bizi çok mutlu etti. İşimizin peşindeyiz. Bugün konumuz değil fakat yaptığımız şeyin arkasında durmayı her zaman kendimize ilke edindik. Hemen doktorumuz da kabul ettiği için ailemizi de götürdük. Annenin mutluluğu, babanın gözündeki o ışık bizi çok mutlu etti. Bu uzun bir yol ama 170 bin lirayı da kim çıkarıp cebinden verebilir? Zaten böyle aileler bütün varını yoğunu vermiş oluyor. Çaresizlik diz boyu hepimizin başına gelebilir. O yüzden destek olmak bizim görevimiz. Doktorlarım aradı, biz de ameliyat etmek istiyoruz diye. Yani çok da mutlu oldum. Bir beyin cerrahı, kalp cerrahı çok çok mutlu ettiler beni sağ olsunlar. İhtiyacınız varsa biz buradayız efendim. Elimizden dilimizden ne geliyorsa yapmak için buradayız. Eymen'in uzun bir yolculuğu var. Ameliyata da inşallah beraber götüreceğiz dualarla. Hocam,
Tebrik ederiz. Bazı şeyler el birliğiyle oluyor. Tabii tek başına bir aile yapamıyor ama bir de şu var.
sağ olunuz tabii.
Cenab-ı Hak sebep yaratıyor ararsanız. O da birilerini vasıta, vesile oluyor.
Bizi vesile kılıyor, şükürler olsun.
Vesile olan da ayrı işlemiş gibi olur inşallah. Siz de sevap alırsınız.
İnşallah. İnşallah bütün ailemiz, bütün Show TV ailesi, bütün ekibimiz inşallah.